Servetin halk yararına sınırlandırılması mümkün müdür? Tabi bu bozuk düzenler içinde esasen düşünülebilecek bir şeydir. Kur'an-ı Kerim nasıyla zaten diyor ki vergi verilecek, miras yoluyla inkısama uğrayacak, devamlı servet tebeddül edecek, tegayyür edecek bir servetin bir elde terakümüne imkan kalmayacaktır. Ama bozuk düzenlerde fert zekat vermez, hile yollarına başvurur. Mesela ölü arazi alır, şu asırda olduğu gibi bin tane tarla alır, yatırır bir yerde. Onların fiyatlanmasını bekler ve sonra planlamadan da işini uydurursa, belediyeyle de işini uydurursa, oraya bir plan çıkarırsa, beş liraya aldığı şeyleri beş yüz liraya satıverir, birdenbire korkunç bir şey servet teraküm eder. Bütün bunların hepsinin temelinde esasen batıl meseleler, batıl şeyler vardır. İslam'da bunlar bahis mevzu değildir. Sen bir arazi alıp bekletemezsin üç sene orada. Ben satacağım, bunu parselleyeceğim, bina yeri bırakacağım diye üç sene bekletirken birisi gider sapanını sokar oraya, tarla yapar onu. Ölü arazi beklemez. Ya ekeceksin, ya birine ektireceksin veya elinden alacaklar seni. Ölü yok. Binaenaleyh bu servet terakümü likeyla yekûne dûleten beynel agniya ayet-i kerimenin ifadesiyle servetin belli ellerde terakümü meselesi İslami prensiplerde zaten vücut bulmaz esasen. Vücut bulmaz ki serveti sınırlandırma işine gidelim. Mesela vergi verecek, mamelekinden vergi verecektir. Yani kazancından değil. Senin mağazanda kırk bin lira servetin varsa ister kazansın ister kazanmasın, o sene bin lira vereceksin sen. Ayrıca tarlandan elde ettiğin buğday, arpa var ise, arazi öşriye ise bu, öşür vereceksin. Çıkrığını, düzenini sen kurmuş isen yirmide bir vereceksin. Şayet devletin suyuyla veya sema suyuyla sulanıyorsa onda bir öşür vereceksin. Yani teraküm etmesine imkan yoktur esasen. Ayrıca koyunun, sığırın varsa onların da zekatını ayrıca vereceksin. Hanımının zinet eşyası varsa ve zekat nisabına bağlı ise şayet, yani doksan küsür dirhem ise şayet, onun da zekatını vereceksin. Mesela reşat altını ile on dört altından çeyrek eksiye ulaşmışsa hanımın kolundaki bilezikler yirmi miskalda bir miskal, yarım miskal vereceksin. Yani yine kırkta bir zekatını vereceksin. İşte bu esasen devleti, şeyi, serveti sınırlandırmadır. Ayrıca devletin müdahalesine lüzum kalmayacaktır. Ama batıl bir düzen içinde tabi bütün dünyadaki düzenlerin hepsi batıldır. Batıl düzen içinde çareler aranır. Tabi kangren olmuş yaraya esasen çare de bulunmaz.